It's a trap!
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Wolf Team uyku modu atacağız saray kampında. Bakalım nasıl olacak. İnşallah hilesiz, hurdasız güzel bir VC atarız. Kurt kapanı kampındayız. Bakalım nasıl olacak. Yavaş yavaş odalarımız doluyor. Hazır rakamları eşitlendiğinde direkt başlatacağız. Sağ olsun geliyorlar. Hazır rakamlar eşitlendiğinde direkt ateşleyeceğiz. Karşı takımda lag var. Onu bir atalım da galiba başlayamıyorlar. Evet, hazır rakamlar. Başlatalım biz. Tekrar onlar başlatırlar zaten. Hadi bismillah. İnşallah hilesiz, hurdasız güzel bir VC atarız arkadaşlar. Map biraz geç açılıyor ama olsun. Haydi bismillah deyip başlayalım. Oyun biraz kasıyor videodan dolayı diye düşünüyorum. Arkadaşlara oyun sonu bilgilendireceğim. Oyun sonu bilgilendireceğim arkadaşlar. Oyun sonu bilgilendireceğim. <laughs> Bana neden bomba atıyorsunuz siz? Siz bana neden bomba atıyorsunuz? Anlamıyorum ya. Bir türlü anlayamıyorum ya. Şu anda bence ön taraf arkadan gelecekler diye tahmin ediyorum. Evet. Kazandık. Çok güzel. 1-0 şu anda öndeyiz. Arkadaşlarımızı bilgilendirelim video diye. Arkadaşlar oyun sonu bilgilendireceğim sizleri. Hepinizi bilgilendireceğim. Şu anda oyuna konsantre oluyorum. Şu anda oyuna konsantre oluyorum arkadaşlar. Ah! Gizlenmiş. Gizli şeytan. Maalesef bu oyunu kaybettik ama alacağız. İnanıyorum alacağız bu oyunu. İnşallah. Galiba bizde hileci var diye tahmin ediyorum ama inşallah yoktur. İnşallah yoktur şey. İnşallah öyle bir şey yoktur. Aa, o, kalabalık, bayağı kalabalık. Sıkıştırdılar. Suçu ne? Narkoz amcanın suçu ne? Narkoz amcanın suçu ne?
Bundan biraz şüpheliyim ama. Anti başkan. Helal sana. O şu anda iki kişi eksik. Restlersin lan. Lan gel restle lan, nereye gidiyorsun lan, gel lan. Lan gel restle lan. Lan gel restle lan gel. Reste yazmazsak restlemeyecekler galiba. Lan gel restle lan, oyun gidecek lan. Oyun gidecek, gel restle. <laughs> Bak ya. <laughs> Helal sana. Galiba odada lag var ya. Oyun galiba lag var, evet arkadaşlar, galiba lag var. O yüzden oyun bitmiyor. F5'ten deli oluyorum ya böyle olunca. Arkadaşlar inşallah daha kaliteli videolarla birlikte olacağız sizlerle. Şu anda biraz acemice çekiyorum olabilir ama inşallah daha kaliteli videolarla çekeceğim ileriki zamanlarda. İnşallah. Bismillah dedik, başladık oyunumuza. Bak arada pusmuş, bak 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 bak. Şuraya bir bomba. Bence arkadan gelecekler, öyle tahmin ediyorum. Öyle tahmin ediyorum. Arka temiz. Arka şu anda temiz. Şu anda arka temiz. Ha, nerede vuruldum? Neredesin sen? KS gitti. Bak heh, uyanık seni, uyanık seni. Arkadan geliyor ya. Bak geldi, 3 canı kaldı ya. Hadi Tırtıl Bey eline UTX almış geziyor ya. Arkadaşlar video yüzünden oyunum biraz kasıyor. Onun da bir çaresine bakacağım inşallah en kısa zamanda. O yüzden adam vurmam biraz zorlaşıyor. Acayip kasıyor. İnşallah onu da düzelteceğiz. Sizlerle birlikte daha kaliteli bir videolarla karşınıza çıkacağım inşallah. İleriki zamanlarda.
Bak red'e yakalandık bak. Yukarıda birini gördüm. Bana niye sıkıyorsun sen? Yukarıda birini gördüm. Hemen onun yanına bir hızlıca gidelim. Burada kimse var mı? Ses yok. Ses yok. Direkt yukarıya çıkalım. Var galiba burada bir kişi. Nereye gittin lan sen? Sen nereye gittin? Gel buraya. Sen nereye gittin? Ha, almışlar galiba. Önde biri ölmüş. Hemen öne bir müdahale. Hızlı bir müdahale. Bak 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 adam. Ana adam, ana adam. <laughs> Adam beni görmedi. Hemen sana bir bomba. Hemen sana bir bomba. Arkadan gelecek diye korkuyorum. Adam arkadan gelecek diye korkuyorum. Ses geliyor iki taraftan. Ne yapayım ya? Bak ya. Adam ne oldu ya? Oyundan attı galiba. Ne oldu? Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz önce oyundan attı. Oyunu tamamlayamadık ama bana göre güzel bir oyun oldu. İnşallah daha kaliteli videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgi ve saygılarımla görüşürüz. Allah'a emanet olun.